Sevgili arkadaşım, kesin yargı testlerimize devam ediyoruz. O halde hemen birinci sorudan itibaren çözümlerimize başlayalım. Cümleye bakılırsa, meteorolojik tahminler birkaç günlük bir aralık için gayet isabetli olabilirken, daha uzun süreler için bu tahminlerin isabet oranları kaçınılmaz olarak oranlarda düşüş meydana gelir deniyor sevgili arkadaşlar. Yani meteorolojik tahminler söz konusu olduğunda birkaç günlük bir periyot için gayet isabetli, gayet tutarlı sonuçlar verebiliyormuş bize ilgili kurum. Ancak daha uzun süreli tahminler söz konusu olduğunda hata meydana geliyormuş. Bu hata ihtimali artıyormuş. Bakalım arkadaşlar, buradan ne çıkartabiliriz biz şimdi? Hava koşulları bir hafta öncesinde belirti göstermez değil mi? Evet, yani hava koşulları, yani meteorolojik veriler değil mi? Birkaç günlük periyot içerisinde ancak isabetli olabiliyormuş. Kaçınılmazmış bunun ötesine geçtiğimiz zaman. O halde bir hafta meteorolojik tahminlerde bulunmak için, hava koşullarını öngörmek için uzun bir süreymiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Çünkü hava koşulları belirti göstermiyor. Eğer belirti gösterseydi ne olacağını önceden görebilseydik, bir hafta süre belirti için yeterli olsaydı, o halde meteoroloji kurumu da bunu doğru bir şekilde öngörebilirdi belki de. İkinci soruda yer alan cümle diyor ki, iki farklı bitki örtüsünü birbirinden ayıran sınırların canlı çeşitliliği açısından çok zengin olduğu tabiatla uğraşan herkes tarafından bilinir. İlginç, yani iki farklı bitki örtüsünü ayıran sınırın arkadaşlar, o eşiğin canlı çeşitliliği çok daha zenginmiş. Yani bir orman var diyelim. O orman bitiyor. Sonra başka bir bitki örtüsü başlıyor diyelim. Ormandaki ağaç türleri değişiyor diyelim. İşte o geçiş bölgesi, aradaki sınır bölgesi daha fazla canlının bu ekosistem içerisinde bulunduğu, kaynaştığı verimli bir ortam olarak karşımıza çıkıyormuş. Şimdi Denizli bize tam olarak aslında bunu söylüyor. Çayır ve ormanın birleştiği hat canlı çeşitliliğine sahne olur. Değil mi arkadaşlar? Çayır ve orman diyelim ki birleşsin bir yerde. Bu canlı çeşitliliğini arttırır. İki farklı bitki örtüsü değil midir çayır ve orman? O halde Denizli doğru cevap.
Şimdi bu üçüncü soruya bak sevgili dostum. Sınavda böyle sorarlar arkadaşlar. Sınavda tam olarak bu soruları bu şekilde sorarlar. Schrödinger'in özellikle biyoloji dünyasında büyük ses getiren Yaşam Nedir adlı kitabı 1944 yılında yayımlanmış arkadaşlar. Tek tek seçeneklere bakalım, eleyelim. Hangi seçenek doğru ortaya çıksın ama bu soruyu çözerken lütfen dikkatli olun. Tam olarak sınavda çünkü bu tarz sorular karşınıza gelecek. Adana'ya bakalım. Schrödinger bilim dünyasında ünlü bir biyolog olarak tanınmıştır. Bakın arkadaşlar, yazarın kitabı biyoloji dünyasında büyük ses getirmiş değil mi? Yaşam nedir? Biyoloji dünyasında büyük ses getirmiş. Doğru. Ama yazar biyolog muymuş arkadaşlar? Muhtemelen de bu biyolog olabilir, mümkün. Eğer bir biyoloji kitabı yazılmışsa bunu bir biyoloğun kaleme almasından daha doğal bir durum olamaz. Ama nereden biliyoruz? Bizim amacımız kesin yargıyı bulmak. %99 olan ihtimali bulmak değil arkadaşlar. Belki de bu yazar bir fizikçi ama gitmiş biyoloji kitabı yazmış olabilir. Nereden biliyoruz? Dolayısıyla A işaretlediyseniz eğer tekrar bu soruyu gözden geçirin. Kitap biyoloji kitabıdır diyor. Yazar biyologdur demiyor arkadaşlar cümle. Lütfen çok dikkatli çözmemiz gerekiyor bu soruları. Çünkü hep dikkat hatasından kaybediyoruz kesin yargı sorularında. Bolu'ya baktığımız zaman yaşam nedir? Biyolojiden başka alanlarda da yankı uyandırmıştır. Başka alanlarda da yankı uyandırmıştır. Evet, cevap Bolu. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu kitap arkadaşlar özellikle biyoloji dünyasında büyük ses getirmiş. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Yaşam nedir kitabı arkadaşlar? Biyolojiden başka alanlarda da ses getirmiştir demek oluyor. Yani evet, biyoloji alanında büyük ses getirdi ama başka alanlarda da yankı uyandırmış. Onun için özellikle ifadesi kullanılmış. Yani tek bir sözcük, tek bir vurgu bizim bu cümledeki çıkarabileceğimiz kesin yargıyı değiştirir. Bunlara dikkat edeceğiz. C'ye bakalım. Schrödinger Yaşam Nedir kitabını 1944 yılında kaleme almıştır. Siz şöyle düşünürseniz yanılırsınız. Evet, 1944 diyor, burada da diyor. Yapıştır geç. Olmuyor arkadaşlar. Neden? Çünkü 1944 bu kitabın yayımlandığı tarih. Dolayısıyla belki de bu adam kitabı 1940'ta yazdı. Kaleme aldığı tarih buydu. 4 yıl sonra bu kitap yayın evine gönderildi. Nereden biliyorsunuz? Değil mi? Dolayısıyla bu bir kesin yargı değil.
Denizli'ye baktığımız zaman Schrödinger'in kitabı kendisinden önceki tezleri çürütmüştür. Evet, büyük yankı uyandırmış bu kitap, büyük ses getirmiş, önemli bir bilim kitabıymış ama kendisinden önceki hangi tezi çürütmüş, çürütmüş mü? Bununla ilgili hiçbir bilgimiz yok arkadaşlar. Edirne'ye baktığımızda Schrödinger kitabıyla modern biyolojinin kurucusu sayılır diyor. Evet, biyoloji dünyasında önemli bir kitapmış, amenna, ama biyolojinin, modern biyolojinin kurucusu olup olmadığı ile ilgili yine bir bilgi sahibi değiliz. Dolayısıyla bu soruyu yanlış çözdüyseniz eğer arkadaşlar tek tek inceleyin. Nerede hata yaptığınızı tespit edin. Kesinlikle sınavdaki sorulara yakın bir standartta karşımıza çıkan bir soru bu arkadaşlar. Cevabımıza Bolu diyorum ve burada tamamlıyorum. Bir sonraki soruya, o da dördüncüsü. Yapay zeka ve robot teknolojileri en azından kısa vadede tüm iş alanlarını tamamen ortadan kaldırmasa da kısıtlı bir alanda bir dizi rutin faaliyet üzerinde uzmanlaşma gerektiren işleri gerçekleştirebilecekmiş arkadaşlar. Neymiş? Yapay zeka yakın gelecekte düzen gerektiren, düzen nedir arkadaşlar? Rutin faaliyetlerdir değil mi? Düzen, rutin, bakın işte. Yakın gelecekte, değil mi? Gerçekleştirebilecek, yani geleceğe dönük bir atıf söz konusu mu? İleride değil mi? İşlerde görev alabilir. Bu mümkün. Cevabımız Adana arkadaşlar. Geldik 5. soruya. Tüm canlılar yaşadıkları habitatın, yani doğal ortamlarının, doğal çevrelerinin özelliklerine uygun yapısal bağdaşım mekanizmaları sayesinde yaşamsal faaliyetlerini en verimli şekilde gösterebilir. Bu ne demek arkadaşlar? Balıksanız habitatınız neresidir? Sudur değil mi? Kuşsanız işte bulunduğunuz doğal ortamlardır vesaire. Yapısal bağdaşımlarını doğal ortamlarında yaşam faaliyetlerini en verimli bir şekilde kendi ait oldukları ortamda sergiler tüm canlılar deniyor. O halde cevabımız ne olabilir arkadaşlar? Canlıların özellikleri içinde yaşadıkları çevrenin etkisine dayanır diyebilir miyiz? Çünkü canlıların içinde yaşadıkları çevre işte onların habitatı arkadaşlar. Bu kelimenin anlamını bilmiyorsam ben bu soruyu nasıl çözeceğim diye düşünebilirsin. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bilmediğimiz bir kelime olduğunda ben bunu bilmiyorum, ben bundan çok korktum, bu soruyu çözmeyeyim, boş bırakayım gibi düşünmeyin. Öyle de yapabilirsiniz ama ilk yapacağınız şey Bu kelimenin anlamını cümlenin bağlamından yola çıkarak tahmin etmek olmalı. Sonra seçeneklere bakıp tahmin edip bulduğunuz anlam eğer bir cümlede yer almışsa bu iki durumu örtüştürüp cevabı bulabilirsiniz. Çünkü yaşadıkları habitatın özellikleri değil mi? Kendilerine uygun bir atmosfermiş arkadaşlar bu canlı türleri için. Bu gerekiyormuş onların yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmeleri için. Şimdi geçtik 6. soruya. Bedenimizdeki ipuçlarına baktığımızda az et ve çok bitkisel besinle beslenmesi gereken bir beden yapısına sahip olduğumuz kolayca görülebilir. İnsanların neye ihtiyacı varmış arkadaşlar? Az ete, çok bitkisel besine ihtiyacı varmış. Eti fazla ve bitkiyi az yerseniz olmuyormuş. Bedenimiz bize bu ipuçlarını vermiş arkadaşlar. Bakalım, sürekli et yemek insanın doğasına aykırı değildir. Arkadaşlar bu olmaz değil mi? Aykırıdır. Bunu söylüyor. Az et ye diyor. Peki hayvansal protein tüketmemek iyi sonuç verir mi? Bu cümleye göre siz neyi savunursanız savunun, isterseniz vegan olun arkadaşlar, önemli değil. Bence önemli ama problem bu soruyu nasıl çözeceğimiz noktasında. Burada şu anlatılıyor bize. Az et ye, çok bitki ye deniyor. Dolayısıyla hayvansal protein tüketmek, tüketmemek, hiç tüketmemek iyi sonuç vermez bu cümleye göre. Başka bir durumdan bahsetmiyorum. Azıcık et yemek gerekiyormuş. C'ye bakalım. Et ve bitki tüketmek insanın kendi tercihine bağlıdır. Şimdi bu şüphesiz böyle değil mi? Ama bu cümlenin içinden çıkarabileceğimiz kesin bir yargı değil arkadaşlar bu. Denizli'ye bakalım. Sağlık açısından tüketilen bitki miktarı etten fazla olmalıdır. İşte bu değil mi? Sağlık için ne lazımmış? Eti az ye, bitkiyi çok. Ne diyor dördüncü seçenekte bize? D seçeneğinde eti fazla yeme, daha çok bitki miktarıyla yaşamını sürdür. Cevap Denizli. Hadi E'ye de bakalım. Kırmızı et yerine beyaz et. Yok arkadaşlar, konu ne kırmızı et ne beyaz et değil mi? Konu et ve bitki arasındaki denge meselesi. Sevgili arkadaşlar, 7. soruya geldiğimizde bize verilen cümle şu şekilde. İnsan bebeği doğuştan temas ve şefkat görme güdüsüyle dünyaya gelir. Bebekler neyi arzularmış arkadaşlar? Doğuştan getirdikleri bir güdüleri varmış, bir arzuları, istekleri varmış.
Şefkat görmek isterlermiş. Birileri kendileriyle ilgilensin, onlara dokunsun isterlermiş. Evet, C seçeneği ne diyor arkadaşlar bize? Her bebek, insan bebeği kendisine alaka gösterilmesini arzu eder. Bu güdüye sahiptir. İşte bundan dolayı cevap Ceyhan'dır. Şimdi de 8. soruyu çözelim. Ergenlik yaşlarında sıklıkla yaşanan aile bireyleri ile çatışma dönemi kişiliğin sağlıklı oluşabilmesi için lazımdır arkadaşlar. Denizli ne diyor? Ergenlikte yaşanan tartışmaların gerekli yönleri de vardır. Değil mi? Aile içi çatışmaların, gençlerin babasıyla annesiyle tartışmaların onların kendi kişiliğini bulabilmesi için sağlıklı bir birey olmaları yolunda gerekli, lazım olduğunu bize söylüyor cümle. Tam olarak işte D seçeneği bizden bu yargıyı istemiş ve vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Denizli. 9. soruya geçtiğimizde cümlemiz şu şekilde. Çağdaş mimarlık için Mies van der Rohe ödülü Avrupa Komisyonu ve Parlamentosu tarafından kaliteli mimari çalışmaları tanıtmak ve ödüllendirmek amacıyla 2 yılda bir verilmektedir diye bir bilgi içeriyor arkadaşlar. C seçeneğine baktığımızda ne deniyor? Geleneksel yapılar Mies van der Rohe ödülüne başvuramaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü çağdaş mimarlık için veriliyormuş arkadaşlar bu ödüller. Çağdaş mimarlık için verilen bir ödül törenine, ödüle geleneksel yapılar başvurabilir mi? Zaten geleneksel yapıların bir mimarı yoktur değil mi arkadaşlar? Geleneksel yapı zaten halkın geçmiş dönemlerde ürettiği mimari faaliyetlerle ilgilidir. Dolayısıyla ancak bir insan geleneksel yapıları taklit ederek yeni bir mimari konsept yaratabilir belki. Bu da çağdaş mimarlık sayılır. Ama o geleneksel yapı olmaktan çıkar. O da artık çağdaş bir mimari tarza, eğilime sahip olmuş olur. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olacak. 10. soruyu çözmek üzere bir araya geldik arkadaşlar. Bir elektroşok silahı olan taser ile ateş edildiğinde iki tane dart oku şeklinde elektrotlar hedefin üzerine saplanıp elektrotlardan geçen elektrik akımı nedeniyle vurulan hedefte bitimli kas kontrolsüzlüğüne sebep olurmuş arkadaşlar. Uzun ve karmaşık bir cümle olmuş bu ama buradan ne çıkarabiliriz bakalım. Adana'ya baktığımızda elektroşok silahı, yani bu değil mi arkadaşlar, taser, kas fonksiyonlarında geçici bir etki bırakır. Bunu mu demek istiyor acaba bize bu cümle?
Eğer kaslara denk geldiğinde ne oluyormuş? Vurulan hedefte bitimli kas kontrolsüzlüğüne sebep oluyormuş. Bitimsiz değil, bitimli. Değil mi? Bir kas kontrolsüzlüğü yaratıyormuş. Yani geçici süreliğine kas fonksiyonlarını durdurabilme ihtimali varmış bu elektroşok silahının arkadaşlar. Kalıcı bir etki bırakmıyormuş. Bitimli kas fonksiyon kontrolsüzlüğüne, yani anlık olarak karşıdaki insanı etkisiz hale getiriyormuş bir süreliğine arkadaşlar. Cevap bu nedenle işte Adana olacak. 11. sorudayız arkadaşlar. Hüseyin Hüsnü Tekışık Kültür Merkezi aynı adı taşıyan eğitimci tarafından inşa edilip, yani Hüseyin Hüsnü Tekışık tarafından inşa edilmiş. Atatürk'ün Şebinkarahisar'a gelişinin 60. yıl dönümünde çocukların kültür hizmetine sunulmak üzere Kültür ve Turizm Bakanlığı'na hibe edilmiş. Tek tek bakalım arkadaşlar. Sınavda aynen bu şekilde sorarlar. Kültür Merkezi'ne Şebinkarahisar'a geldiğinde Atatürk açmıştır. Bilmiyoruz. Atatürk'ün 60. yıl dönümünü gelişinin 60. yıl dönümü için açılmış arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Aradan 60 yıl geçmiş. Bilmiyoruz değil, böyle bir şey yok. Bolu, Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Merkezi'nin masraflarını üstlenmiştir. Hayır arkadaşlar, bunu yapan muhtemelen Hüseyin Hüsnü Tekışık'tı. Onun cebinden çıktı bu para ve Kültür Merkezi Bakanlığı'na da hibe edilmiş. Yani alın sizin olsun, bunu işletin, çocuklarımızın hizmetine sunmak üzere denilmiş arkadaşlar. Ceyhan'a geldik. Bu eğitimcimiz Kültür Bakanlığı olarak mı, Kültür Bakanı olarak mı atanmıştır? Hiç alakası yok arkadaşlar, değil mi? Denizli'ye bakalım. Kültür Merkezi'nin kurucusu eserini kamu yararına bağışlamış. Evet, Kültür Bakanlığı'na hibe etmiş çocuklar için. Öyleyse burada bir kamu yararı söz konusu değil mi? Cevap Denizli. Son olarak hadi bakalım bir de E'ye. Kültür Merkezi kuruluşunun 60. yıl dönümünde bakanlığa verilmiştir. Hayır, 60. yıl dönümü Atatürk'ün Şebinkarahisar'a gelişinin 60. yıl dönümü. Bakanlığa verilişi kuruluşundan 60 yıl sonra değil. Belki de bir yıl sonra, bunu bilmiyoruz. Ama D çok bariz bir şekilde bu cümleden çıkarılacak bir anlamdır arkadaşlar. 12. ve son soruya geldiğimizde şizofreni eski çağlarda bir hastalık olarak değil, insanların içine kötü ruhların girmesi olarak kabul edilmiş. Bugün artık bizim bu bir hastalık diyebildiğimiz şizofreni arkadaşlar ilk çağlarda, eski çağlarda ne durumdaymış? İçine kötü ruh girdi. Değil mi? Bu anlama geliyormuş. İnsanlar bu hastalığı böyle algılıyorlarmış zamanında.
Denizli'ye baktığımız zaman şizofreniye yakın olan yaklaşım çağlar içinde anlayış değiştirmiştir. Yani şizofreniye yaklaşım, bu hastalığa olan yaklaşım zamanla anlayış değiştirmiş arkadaşlar. Daha önce bu bir kötü ruhların insana girmesi olarak görülürken artık bunu bir modern hastalık olarak ifade ediyormuşuz. Bu da yaklaşımda çağlar içinde tabii ki bir değişimdir.